Ayakta kalan son oyuncu.
Gözcü yerleştiriliyor.
Tek tabanca.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip
Ne görecekler?
Oy.
Bir.
Oy.
İki. Heyecan yok. Orada.
Spike bende. Bir düşman kaldı. otuz saniye.
Bela mı geliyor?
Geldi. Hiç bozma. Hiç bozma.
Sen ne diyorsun ya? Oha, çok iyiydi.
beş canla aldım, beş can.
Tamam, video çıktı arkadaşlar.
da, Bunu da kaydet oğlum.
YouTube'a selam ver.
Bunu
Krema. Krema.
Pasta mı yapacaksın?
Hayır, şeyin kremasını yapıyorum. Süt, sütü dışarı çıkartmıştım da.
Sen nasıl bir kadınsın ya? Hem oyun oynayıp hem burada...
Hayır gerizekalı, mikserimiz yok. <laughs> Diye.
Aa, çok komik.
Çırpıyorum. Hayat çok zor Merve.
Spike B'de. Ayakta kalan son oyuncu. Düşman kaldı. Silah var. Son otuz saniye. Yıldızım bitti.
What?
Nice.
Buğra plat ne ara oldun ya?
Kanka bilmiyorum.
Niye uykulu gibi konuşuyorsun?
Peki Buğra ne ara öldün? Bir ölmüş gibisin çünkü.
Yeni uyandım.
İyiyiz Buğra. Sen nasılsın? Neler yapıyorsun görüşmeyeli?
Aynı.
Biz de iyiyiz, sağ ol.
<laughs> Bu Buğra da yeni uyanmışken ekstra çekilmiyor.
<laughs> Harbiden ya. Sanki şey gibi Buğra'yı biz yataktan kaldırıp şey demişiz. Valorant oynayacağız gel demişiz gibi.
Evet evet.
Bir düşman kaldı.
Yerinde. Burası. Sen bir kayasın, bense bir dağ. Spike B'de düştü.
Buldum. Sarmal bomba, sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Nice. Where?
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geri sayım başladı.
Nice. Low H P.
Sayım başladı.
One lamp.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taretimiz gitti.
Tabanca.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
Ben geçen bir jet ultisi kullanmışım.
Phoenix aldım. Elim kaydı.
Sövüyorsun. Terbiyesiz.
Buğra niye sövüyorsun şerefsiz?
Tövbe. Ben bıraktım.
Başta da terbiyesiz var.
Kim ka terbiyesiz?
Karşıdaki birim.
Oğlum böyle espriler yapma bana ya.
Gayet güzeldi. Birim nerede Zemp abla?
Link tarafındaydı.
Bir düşman kaldı.
Burada burada ibnenin oğlu.
Ah, top mid.
Lal.
Var orada.
Mid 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 mid.
Oğlum birine var ya yanlışlıkla vurdum.
Al.
Thank you.
Yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı.
Kral X T R.
O da oradan kaldı. Ya niye?
Abi özür dilerim, vallahi fark etmedim.
İyi de zaten şey olmayacaktı ki. Bela sayılmayacaktı.
Ace değildi ki zaten.
Niye değil?
Çünkü ben vurdum birini.
Diye değildi. Sen o zaman sana küfür edeyim.
İyi de oyunun başında nereden bileyim ben, hissedeyim mi Tugay abi bu bu şey roundda ace atacak.
Bilmesin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebarek esmik. Git bakayım, okudum seni.
Okudum seni.
Ne can azdı bunun? Helal.
İşe yara- yaradı Tugay abi, teşekkür ederim.
Okudum onu.
Sallıyor işte. Can abi.
Vandalla geçilmiyor mu?